Spora küçük yaşlarda enerjimi doğru bir şekilde kullanmak ve disiplin kazanmak adına ailem tarafından başlatıldım. Kickboksa ise izlediğim müsabakalardaki adrenalin, cesaret, teknik, hız gibi etkenlerden etkilenerek adım attım diyen on dokuz yaşındaki Kayserili siyah kuma Irmak Vural'ı anlatacağım. Full kontak haricinde bu wushu sandalyada fight karnesini güçlendiren Irmak iki bin yirmi iki Balkan Şampiyonası'ndaki kürsüsüyle kariyerinde bir peak yapmıştı.
Şimdiye kadar yerel ve ulusal turnuvada derece elde ettim. Her müsabaka hem fiziksel hem de zihinsel olarak gelişmeme katkı sağladı. Başarılarım ve yenilgilerim her zaman daha iyisini yapmak için motivasyon kaynağı oldu. Hedefim yalnızca bireysel olarak başarılar kazanmak değil, aynı zamanda genç sporculara ilham verebilmek, uluslararası arenada ülkemi en iyi şekilde temsil etmek ve bu sporun yaygınlaşmasına katkı sağlamak istiyorum. Son yıllarda ülkemizdeki kickboks organizasyonlarında gözle görülür bir gelişim mevcut. Hem sporcu sayısındaki artış hem de organizasyonların kalitesindeki yükseliş sevindirici. Ancak hala gelişmesi gereken noktalar da var. Özellikle altyapı çalışmaları, genç yeteneklerin keşfi, sponsorluk desteği gibi konularda daha fazla adım atılması gerektiğini düşünüyorum. Bu spora gönül veren herkesin ortak çabasıyla daha iyi bir seviyeye ulaşacağımıza inanıyorum.
Şu sıralar spor kariyerine ara verdiğini ve bu sürecin kendisi için zihinsel ve fiziksel olarak yenilenmek olduğunu belirten yetenek sporcumuz ayrıca tüm sporcu arkadaşlarına da başarılar diledi. Ben de Irmak Vural'a başarılar dileyerek bir an önce ait olduğu ringlere geri dönmesi dileğiyle diyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.